Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4. sınıf trafik 2. dönem 1. yazılı, buraya sınıf yazmayı unutmuşuz. 4. sınıf trafik 2. dönem 1. yazılı yapacağız. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hemen geçelim. Hangisi toplu taşıma aracıdır diyor bize. Toplu taşıma aracı neydi? Zaten burada toplu yani yolculu, insanlı. Motor hayır. Motor tek kişilik özel araç. Araba da evet özel araç. Traktör de. Ama otobüste insanlar toplu taşımasını gideriyor bunu yaparak. 2. Aşağıdakilerden hangisi trafikle ilgili kurumlardan Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında yer almaz diye soruyor bize. Hastalara bakmamak noktamızı koyduk. Tuzak soru olabilir. Sevkiyatı hızlı yapmak. Evet. İlk yardım çantasının içeriğini belirlemek. Kısa sürede sağlık hizmeti yapmak. Evet, kısa sürede sağlık hizmeti yapmak ama hastalara bakmamak bu arkadaşlar görevleri arasında yer almaz. Sağlık Bakanlığı. Bisiklet, kaykay ve benzeri gibi araçlar nerede kullanılmaz diyor bize burada. Bakın soruları dikkatli okuyun. Okul bahçesi evet, park evet, sokak araları noktamı koydum. Trafiğe kapalı alan evet, bu da olur ama sokak aralarında olmaz, her an araba geçebilir. Trafik kazalarının nedeni hangisidir? Yol kusuru? Hayır. Taşıt kusuru? Hayır. İnsan kusuru noktamı koydum. Hava kusuru bu da hayır arkadaşlar. Ama cevap C şıkkı olacak. İnsanların hatası vardır. Bazıları alkollü araç kullanıyor. Bazıları uykusuzluktan dolayı kazalar oluyor arkadaşlar. Genelde en çok bildiğim alkollü olandan. Boşluk doldurmaya geçelim. Evet. Banket veya nokta nokta olmayan yerlerde taşıt yolunun solundan yürümeliyiz. Banket veya yaya kaldırımı olmayan. Banket veya yaya kaldırımı.
Yaya kaldırımı olmayan yerlerde nokta nokta yerlerden yürüyebiliriz. Banketli yerlerden arkadaşlar yürüyebiliriz. Banketli yerler kaldırım olmayan yerler demektir. Banketli yerlerden yürüyebiliriz. Kalabalık bir grup halinde yürürsek nokta nokta halinde yürümeliyiz. Arkadaşlar tek sıra halinde yürümeliyiz. Tek sıra. Yolculuk sırasında taşıt nokta nokta inmemeliyiz. Arkadaşlar yolculuk sırasında taşıt tam durmadan arkadaşlar binmemeliyiz. Yani durmadan, buraya yanlış yazmışız. Durmadan olacak. Dikkat edin bu duruma da. Toplu taşıma araçlarına ön kapıdan nokta nokta arka kapıdan inilir diyor. Ön kapıdan, bakın zaten burada inilir demiş bize. İnilirse diğeri zaten binilir olur değil mi? Yani ön kapıdan arkadaşlar binilir. Bunu unutmayalım. Hemen bir diğerine geçiyorum. Hangisi ilk yardım çantasında bulunmaz diye bir soru. Yara bandı evet bulunur. Bir yerimiz yaralandığında. Çengelli yine evet. Sargı bezi de evet ama bozuk para yani gerek yok. Değil mi? Bozuk para cüzdanda olur. İlk yardım çantasında bulunmaz bu. Değil mi? O zaman cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki kurumun trafikle alakalı görevi. Aşağıdakiler yanlış yazmışız. Aşağıdaki kurumun trafikle alakalı görevi yoktur. Hangi kurumun diyor bize. Emniyet Genel Müdürlüğü evet. Sağlık Bakanlığı evet. Karayolları Genel Müdürlüğü evet ama Kültür ve Turizm Bakanlığı hayır. Benim sınavımda böyle bir soru çıkmıştı. Aynı bu şeyden, bu sorudan çıkmıştı. Trafik işaretleri konulma amacı nedir? Sürücülerin yolun açık olduğunu bildirmek. Hayır. Düzenli ve güvenli trafik ortamı sağlamak. Noktam kalsın burada. Tuzak soru olabilir. Daha çok kaza olmasını sağlamak. Hayır. Sürücülerin daha hızlı Gitmesini sağlamak. Hayır, bu da değil ama düzenli ve güvenli bir trafik ortamı oluşturmak içindir. Evet. Devam edelim diyeceğim ve süremizin sonuna geldik. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Beni takip etmek için Instagram'dan n.salpe, YouTube'dan da LESSON Burger bakarak beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.